Hem işveren açısından hem çalışan açısından baktığın zaman çalışan kıdem tazminatımı bırakmayayım diye mutsuz olduğu bir yerde çalışmaya devam ediyor. İşveren de verim alamadığı bir elemanı kıdem tazminatını ödememek için onunla çalışmaya devam ediyor gibi. O ayrı bir fondu ve çok da bence faydalı olacaktı. Bir yerde birikecekti. İstifa eden şu anda tazminat alamazken o zaman alacaktı. Başka bir iş yerine gittiğiniz zaman o fonunuzu götürecektiniz vesaire. Ama bugün orta vadeli programda yer alan sistem tartışmalara yol açtığı için söylüyorum. Kıdem tazminatından bağımsız bir sistem. Yani kıdem tazminatı ayrı bir konu olacak. Tamamlayıcı emeklilik sistemi ayrı olacak. Bu BES'le yürüyecek bir sistem. Tabii dediğim gibi 2024'ün ikinci çeyreğinde bu gündeme geleceği için o zaman yasa koyucunun üzerinde çalıştığı taslakları da burada değerlendiririz zaten. Hepimiz öğrenmiş olacağız. Ama genel hatlarıyla dünyada uygulanan sistem böyle bir sistem. Bizde de ilk başta 2019'da dediğim gibi Sayın Albayrak'la birlikte gündeme gelen sistemde böyleydi. Bugün de orta vadeli programda bu yer aldı. Türkiye'de çalışanların buna ihtiyacı var.